Şimdi şöyle tabii Silivri ile biz şeyde tanışmıştık. Çok AKP bunu büyük bir müjde olarak önce topluma vermişti. Avrupa'nın en büyük cezaevini yapıyoruz vesaire diye. Sonra Ergenekon balyoz davaları başladığında bu cezaevini neden yaptıklarını ve aslında Ergenekon balyoz operasyonlarının belki 4-5 sene öncesinden nasıl bilindiğinin kanıtı olarak bizim karşımıza çıktı. Silivri bir kere, yani Silivri cezaevi neredeyse Bulgaristan sınırında bir yerde yani. Mesela şehirden oraya gitmeniz 2,5 saat falan sürüyor. Ve gittiğinizde ben Ergenekon ve Balyoz davasından orada hapis yatırılan insanları ziyarete gittiğimde gerçekten ben 42 yıllık gazetecilik hayatımda hakikaten özgürlüğün kıymetini bilecek kadar cezaevi, hayatın kıymetini bilecek kadar ölüm gördüm. Ama ben Silivri cezaevi kadar berbat bir yer hayatımda görmedim.
Neden? Ne açıdan berbat?
Çünkü yani insanı, insani duyguları ortadan kaldıran, insanı insansızlaştıran bir beton yığını orası.
Tabii cezaevi de yani.
Yani öncelikle kapıdan içeri girdiğinizde işte göz retina kontrolünden, üst baş aramasından, yani kız çocuklarının eteğini kaldırıp kilodun içine bakılan bir yer burası. İnsanlık suçlarına dair her türlü ahlaksızlığın yapıldığı bir yer burası.